Yakaladınız?
Sen?
Kümesten çıkarttık.
Canı yanmaz mı şimdi bunu?
Yok yok.
Yok.
Siz herhalde çok yaramaz çocuklarsınız, doğru mu?
Doğrudur.
Köyün en yaramaz çocukları.
Evet.
<laughs> Okula gidiyor musun peki sen?
Evet.
İsmin ne?
Tahsin.
Hangi dersi seviyorsun?
Hı?
Hangi dersini seviyorsun en çok?
E, matematik.
Hiçbirini sevmiyor. Hiç hiçbirini sevmiyor vallahi.
Öğretmenle aran nasıl? Seni seviyor öğretmen.
İyidir.
Sen çok yaramazsın bence, değil mi?
Hiç sevmiyorum.
Öyledir.
Öğretmen seni şikayet ediyor mu?
Evet.
Bazenleri.
Evet. E, öğretmen bir kere öğretmen e, para istemişti. Kağıt alacaktı. Bu çalışmadığı için öğretmen onun parasını geri gönderdi.
Ya doğru mu?
Doğru doğru. Biz bir kere kütüphaneydik.
Doğrudur.
O gelmişti, çok yaramazlık yapıyordu.
Ne dedi öğretmen ona?
Kızdı. Dedi özür dile dedi.
Peki ne yapıyorsunuz köyde oyun olarak? Ne oyunlar oynuyorsunuz?
Mesela saklambaçtır.
He.
Kovalamaca.
Başka?
on bir elli.
On bir elli.
O nasıl bir oyun?
Saklambaç.
on bir elli.
Böyle.
Satranç.
Böyle eline vuruyorsun, kaçıyorsun.
Nasıl bakayım göster.
Böyle. Gel. Gel. Elimizi böyle vuruyoruz. on bir kimde kalırsa o ebe oluyor.
Aa, çok güzel. Kim öğretti size peki oyunu? Sen, sen kendin mi uydurdun?
Yo, ben birinden öğrendim.
Ya.
Hı.
Senin derslerin nasıl peki?
Çok kötü.
Ya.
He.
<laughs> Sen çok yaramaz birine benziyorsun.
He.
Yaramaz. Peki sen yumurta falan çalıyor musun?
Yo, yalandır.
İyi çalıyor.
Biz öyle duyduk. Tahsin yumurta çalıyormuş falan dediler.
Evet, amcamlar
Ben çalmıyorum.
Ya.
çalıyor.
Sadece alıyorsun sonra yine geri veriyorsun. Yiyorsun sonra yerine koyuyorsun.
Evet.
Öyledir.
Yapıştırıcıyla elinden yapıştırıyor.
Canın çekiyor değil mi? Dayanamıyorsun.
Evet.
O zaman bu suç değil, değil mi?
Nefsine hakim olamıyor.
<laughs>
Bu tavuğu nereden getirdin peki?
Kümesten.
Kümes değildi.
Nerede?
Dışarıdaydı.
Evet.
Kimin tavuğu?
Bizim.
Senin kendi tavuğu.
Evet.
Ha, biz bunu sen çaldın zannettik. Ama çalmak kötü değil mi?
Doğrudur.
Evet, okulun en hırsızı.
Arkadaşların var mı senin?
Var.
Yok yok.
Hiç arkadaşın yok.
Sadece doludur.
Nasıl?
Dolu.
Osman var, Osman.